Herkese merhabalar, ben xacrover. Yeni bir Stranded Deep bölümünde daha Vulture'la birlikteyiz. En son oyun sonunu bizi oyun sonuna götürecek uçağı yapmak için gerekli malzemeler aramaya başladık. Bunlardan bir tanesi zaten kestiğimiz boss'tan çıkmıştı. Yol üstünde biz kendi adamıza giderken bu arada benzine ihtiyacımız var, yemeğe ihtiyacımız var, suya ihtiyacımız var. Bir önceki bölümü izlemeyen arkadaşlar için özet geçeyim. Aynı zamanda oyunda toplamda üç tane boss var. Biz bir tanesini öldürdük zaten. Geriye kalan iki boss'unu da öldürüp onlardan çıkan parçalarla ee, bu dünyadan diyeyim kaçacağımız uçağı oluşturmamız gerekiyor. Ki oyun sonunu görelim. Çok güzel bakta kaldım bu arada. Direkt dümdüz karşıya mı gidiyorum?
Yes sir.
Ama sanki burası değil gibi ama. Bence sağda, biliyor musun? Bence şu sağdaki ada var ya, orası bizimki.
Olabilir.
Sebebini söyleyeyim mi? Biz bu gemiye giderken şey gördük. Ee, ne onun adı? Bir tane ada solumuzda kaldı, hatırlıyor musun?
Doğru, ben de öyle hatırlıyorum. O zaman sağ kır gidek.
Yok, bu adaya da bakalım. Belki burada da patates vardır. O yüzden gidiyorum.
Olabilir.
otuz yedi gündür de hayattaymışız. Süperiz. Bir yandan da denizin ortasında o şeylerden ara işte. Şamriyel.
Çok kolay çünkü aramak. Arıyor.
E tamam dürbün. Ya bak işte etrafı. Bak yaptığım bir şey mi var anasını satayım?
Var.
Neye bakıyorsun? Köpek balığına mı bakıyorsun?
Hayır.
Neye bakıyorsun?
Sana.
<laughs> Beni delirtiyorsun. Ah!
Ben bir şey attım yanlış.
Niye attın yere?
Ne attım?
Mızrağı attın. Mızrağı attın.
Nerede?
Yere düştü. Gemiye, gemiden düştü.
Ha iyi, sıkıntı yok o zaman.
Motoru kırma da yine.
Ben o geçen motoru nasıl kırdım hiç hatırlamıyorum ya.
Ben de hatırlamıyorum vallahi. Çok üzgünüm ama. Evet. Buradan tam doğuya gideceğiz bu arada. Doğuya bakar mısın? Bir nerede kalıyor?
Ya doğu sağımızda kalıyor. Nerede kalacak?
Ne alaka oğlum? Kuzeye mi gidiyoruz şu an?
Doğu sağımızda kalıyor.
Tam sağımızsa tamam. Şuradaki ada. Çünkü sağımızda iki üç tane ada var ya, o yüzden diyorum. Tam East'la West'in arasına geçip oradan saplayıp geçeceğiz.
Ben şöyle ararım.
Lan biz bu adadan gelmedik mi zaten?
Öyle mi yaptık?
Sanki bu adadan geldik biz. Ortada gemi var yine ha.
O zaman beni geri al. Ben inmiştim, beni geri al.
Gel. Buradan geldik herhalde. Yanlış mı düşün?
Ben devam ya, bizim adaya devam.
Aa yok yok. Biz sağdaki adadan geldik. Neden? Orada da yine gemi var bak. Uzun direk var. Bence buradan gelmedik. Buraya bir daha uğrayalım.
Vulture.
Benim maytap geç.
Maytap geçmiyorum Vulture. Vakit kaybını önlemeye çalışıyorum. Oh, yüklenmiyor vallahi da bende.
Hemen atlıyorum.
Atla sen. Ben böyle yapıp bırakacağım.
Ya bu adada çok krep var ya.
Ağlama. Krep'ten kaçmanın yolu çok basit. Geri geri de gitsen, ön önde gitsen, baltayı eline alıyorsun. O sana geldikçe vuruyor. Ah. Bu kadar. Zaten bir ah! Arkasını dönüp vurmazsa sıkıntı yok. Buraya gelmişiz biz. Flare gun var yerde.
Çok önceden gelmişiz ama.
Tabii çok önceden gelmiş olmamız lazım zaten. Çünkü bizim ilk adanın etrafı ya burası. Buralarda ne işimiz var bizim? Da var.
Bir yerden yılan tıslıyor.
Oh!
Ben ada, adada bir üç yüz altmış tur attım. Potato bulamadım. Bir de içlere giriyorum.
Domuz var. Domuz, domuz öldürüyor beni.
Ben de yılan avlayacağım.
Öldüm ben. Öldürdüm. Uh. Canım kalmadı bu arada ha. Hala yılan avlayacağım diyor. Ben ölüyorum burada.
Hocam burada potato yok gibi.
Çıkar gibi ama ya. Tam böyle potat potatoluk bir ada gibi burası.
Kayanın içinde ağaç var anasını.
Bizim adada aha buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Çok güzel. İki potato'muz oldu.
Bir potato, iki potato, üç potato. Oh, oh. Yılan neredesin?
Aha bir tane de ben buldum. İki, üç.
Üç oldu. Yılan var buralarda ama göremiyorum.
Çok iyiyiz. Tamam, bir tane daha çıkmaz bir adada, yeter iki tane.
Ha şuradan kıvrıla kıvrıla gidiyor. Tipine senin. Geber it. Çıkmaz mı üç?
Zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum. Çıkalım gidelim hadi. Disconnect oldun.
Ben düştüm oyunda.
Tamam.
Aa!
Holland gelince devam ediyor oluruz. <laughs> Ben bizim gemiye doğru gideyim. Gemide karşılayalım Vulture'ı. Bu arada Vulture'a arada Holland, arada Vulture diyorum çünkü çift nickname'li arkadaş.
Ey kaçay kaçay.
Bir oyunda Holland, bir oyunda Vulture. O yüzden mecburiyetten.
Evet arkadaşlar, eğer bu videoya elli beğeni gelirse LOL videosu da çekeceğiz.
Hayır. <laughs>
Evet.
Görüşmek dileğiyle birazdan Vulture'la birlikte dönüş yapacağız. Evet, devam ediyoruz.
Hadi gidelim bizim adaya.
Neredeydi bizim ada şimdi? Sağdaki ada mıydı? Bir iste bakar mısın tam olarak?
Dur.
Tam olarak bir iste bak. Sağda iki tane ada var çünkü.
East. Şurası.
Soldaki mi sağdaki mi?
Benim baktığım yer.
Dur, ben bir ayar çekeceğim oraya. Aç yelkeni hocam.
Ey koçlar, koçlar.
İnşallah kurtarır. Kurtarmayacak. Sollu gidelim. Arasından geçmeye çalışacağım. <coughs> Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Bence önümüzdeki ada bizim ada.
Sağdaki.
Direkt karşımızdaki şu anda.
Tamam evet.
Değil mi?
Yes sir.
Ah, çekiç başlı köpek balığı var arkamızda.
Nerede?
Kardeş bize abine babana göndersene. Sağ tarafta. Sağ tarafta var.
Nerede nerede?
Açıldı gitti. Kardeş bizi abine babana Megalodon abine götür bize. Onunla görülecek bir hesabımız var.
Benim madencilik yeteneklerim, craft yeteneklerim fullenmiş.
Aynı değil mi zaten bizim yeteneklerimiz?
Öyle mi?
Öyle diye hatırlıyorum ben. Birimizin yaptığı diğerimize etki ediyor herhalde.
A en arkada kalan yeteneğim avcılık.
Şimdi patatesler çürümeden ekecek miyiz? Yakacak mı yapacağız?
Üç tane var değil mi şimdi bizde patates?
Evet.
Bence üçünü de yakıt yapalım.
Bence de yakıt yapalım.
Çünkü neden diye sorarsan.
Bir tane de buradan gelecek şimdi. Dört bir tane benzin doldurabileceğiz şimdi.
Çünkü şöyle diyor. Patates ekiyorum, ne oluyor? Patates oluyor. Ne yapmış oluyorum? Zaman kaybetmiş oluyorum. Saçma.
Gel. Çok şeye sokmayacağım.
Zaten bunları benzine çeviririz. Zaten tarladakini de çıkartırız. Bir tane daha tarla yaparız. Yani ne olmuş olur? Hiçbir şey kaybetmeden iki tane tarlam olmuş olur.
Hayır.
Matematik. Ne hayır?
Matematik sıfır.
Hayır, senin matematiğin sıfır. Anlamadın mı dediğimi?
<laughs> Anladım da e, şu an elimizde üç tane var ya, dört tane yapmamız lazım.
Ya tamam bak diyorum ki. Şu an üç tane patates bulduk değil mi?
Evet.
üç tane benzin yapacağız. Buradakinden bir tane daha dikeceğiz. iki tarlamız olacak. Yani hiç patates kaybetmeden aslında iki tarlamız olmuş olacak.
Sen zaten tarladakini hemen ce- ceptin, köktün, onu gördüm.
İçeri attım.
Çaktırmadım. Tamam, ben bir patatesi ektim o yüzden onun karşılığında.
Hayır.
Diğerini de sana veriyorum, al.
<laughs> Tipi plant. Ver.
Attım patatesi yere.
Bunu yiyorum ben o zaman.
Ne yiyor?
Patatesi.
Niye yiyor?
Yedim. Tadı güzel geldi.
Niye? Benzin yapıyor. Lan ne diyorsun oğlum?
<laughs> Yedim bitti o.
Ne diyorsun oğlum?
O yedim bitti.
Şuradan dürbünü alayım. Bazen lazım oluyor.
Dürbünü atmış, atmıştın sen şuralara bir yerlere, kenara menara.
Tamam, aldım aldım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hı. Yemek, su. Ne yapacağız?
Şu varilden yapılan et şeyini mi yapsak?
Smoker mı?
Hobo stove. Hobo stove.
Olur.
Ne ki bu? Hadi yapalım.
O Bostov evsiz, evsiz fırını gibi bir manaya geliyor.
Bir tane
Hobo diye bir oyun vardı ya, hatırlıyor musun?
hatırlamıyorum. Bana taş lazım, bir de konteyner lazım.
Bilmezsin belki.
Bana konteyner bulur musun?
Taş var. Konteyner ne lan?
Varil ya.
Varil var işte burada.
Getir bana o varili. E, koçari, koçari. Tamam, gözüme sokmana gerek yok, gördüm. Hu.
Bu Athena. Şunu bir de sulamak lazım bu arada. Bunu sulamamışız.
Sula.
Çok az suyla yapıyor bu arada ha bu.
Tamam hocam.
Bizim odadaki diğer şeyler olmamış mıdır acaba ya? Yok olmuş. Bir de şuraya bakmak istiyorum.
Oğlum mangal yaptım lan.
Ha dedim ya işte. Kaç tane? Beş tane falan içine atabiliyorsun oranın orada herhalde. Yaptık biz onu ama hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Bizim benim villalı evde.
Bu peki smokluyor mu?
Yok.
O zaman bir bokumuza yaramaz ki bu.
Yani daha fazla aynı anda yok.
Çürük et mi götüreceğiz?
Daha fazla aynı anda et götürebiliyoruz. Şey, et, et pişirebiliyoruz işte. Tek olayı o.
Ya hocam bize smoker lazım.
E yap smoker yap.
Smoker da bundan yapılmıyor mu zaten?
Hayır.
Ya boş yere kaynak harcadık ya.
Nereye yaptın ki? Ha. <laughs> Bildiğim mangal yaptım diyor bir de.
Bu arada burada sekiz tane falan spear var. Haberin olsun. Şeyi neyden yapıyorduk ya? Balıkçı şeyini, mızrağını.
Düz stick'ten yapıyorum.
Ya bundan yine. Aynen buldum.
Bana bir tane Cloud lazım. Cloudy.
Lot gemide istemediğin kadar var bu arada. Bana da balık lazım. Balık arıyorum. Dalgalara bak.
Dalga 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 dalga.
Balıklar uçuyor lan denizin dalgasından.
Oğlum.
Benden kimse kaçamaz. Ben bayağı topladım, yeter.
Şimdi Cloudy, Cloudy, Cloudy. Cloudy.
Oğlum nereye koyuyoruz lan bunu?
Neyi?
Babamın üstüne şey... Lan ısınma keçe mi bu sadece amına?
Ney?
Izgara yaptım diyorum, bunun üstüne et koyulmuyor ki.
Harbi mi?
Vallahi. Niye konulmuyor bunun üstüne et?
Ya ne iğrenç bir aletsin sen ya.
Su iç su.
Gerçekten hiçbir şey yaramıyor mu?
Yok. Koyulmuyor işte.
Ne yapıyoruz biz bunu?
Al bak et, et atayım sana. Sen de ne al.
Bende et var zaten.
Sen hemen bir tane smoker yap hocam ya.
Ya ne iğrenç bir cihazsın sen ya.
Ben buraya ateş mateş yakayım mı? İstediğin bir şey var mı?
Bana bir ateş kur. Dört daldan.
Önce dur. Önce dal bulalım şuradan hemen.
Onun çevresine bir de taş döşe.
Kaç taştan?
Ta- üç tane taş istiyordu taş döşemek. Sonrasını bana bırak.
Şimdi onu da nereye kuracağım? Şöyle kuracağım.
Ya.
Hocam bana üç tane dal verir misin? Dala da ihtiyacım var.
Ya. Bu ne işe yarıyormuş? Gerçekten oyundaki en boş şey olabilir ya.
Vardır bir olayı ya.
Neyse ben şu balıkları bir yolayım.
Bakayım smoker bunun üstüne oluyor mu?
Olmaz olmaz.
Olmuyormuş. Denedim hocam. Denedim, denedim. Ben şuraya bir yere dürbünümü atmıştım ya.
Deniz kenarında bir yerde diye hatırlıyorum ben de.
Tamam, aldım geri. Şunu at. Ateş yakıcı nerede?
Yerde.
Onu da al. Aldım.
Beş tane et koydum buraya. Diğer ateşi de yaksana. Bir tane daha ateşimiz var ya şurada. Bunu da yak hocam.
Sen bunu fullledin mi? Buradan şey alsana. Üç tane küçük alsana.
Ney?
Evet. Onları normal pişiririz. Ben buraya büyükleri takayım.
Tamam aldım.
Sen
Bu arada patateslik yerimiz kalmadı. Güzel güzel. Beleş. Bunlar da sulandı bu arada.
patateslik yerimiz kalmadı derken
Şey ee, ne onun adı ya? Patatese ihtiyacımız var yani. Artık benzinlik şeyimiz kalmadı, olayımız kalmadı. Bunu demek istedim. Ama söyleyemedim bir türlü. Hiç problem değil. Problem yok yani.
hala anlamıyorum.
Hiç önemli değil. Siktir et.
Peki.
Su iç. Suyun yoksa.
Şimdi ne yapıyoruz? Aa, bizim suda taşımamız lazım. Dur.
Evet. Bir adet su yeri daha yap istersen.
Öyle mi yapayım diyorsun?
Yani mantıklı olan bu. Doldurup doldurup götürelim.
Tamam. Ne lazım onun için?
İp lazım herhalde. Lazım mı ip? Çabuk söyle.
Lazım lazım. Şimdi kumaş lazım.
Kumaş arabada, şeyde arabada diyorum.
Kumaş, üç taş, bir ip, bir palmiye, bir tane de Hindistan cevizi. Ona da ip. İki ip lazım yani aslında.
İki ip lazım. Dur, iki ipi çıkarttım, çıkartacağım ben.
Ben de gemiye gideyim. Klot alıp geleyim.
Sana iki ip çıkarttım hocam.
Hatta gitmişken gemideki bottle'larımızı da alalım.
Bir, iki. Tam bu ortaya bıraktım. Oradan bir de şey getirsene bana. Ee, benzin şeyi, taşıma şeyi. Dört tane vardı, oraya bırakmıştım.
Tamam.
Bu arada smoke'lar hiç bozulmuyor ha. Çok iyi.
Evet. Ne istemiştin sen?
Ee, ne istemiştim? Şey. Benzin doldurma şeyi ya. Benzin bidonu.
Tamam.
Adı aklıma gelmedi. Benim neyim yok? Yemeğim yok benim, açım ya. Şeyler olsun da. Yem.
Gemide benzin doldurma şeysinden yok bu arada.
Var var. Dört tane var.
Nerede var hocam?
Bir yerde var hocam.
Vallahi arıyorum bulamadım da.
Ne oldu lan? Çiğ mi yedim acaba? Ben bir zehirlendim hocam ama hayırlısı olsun bakalım. Çiğ yedim muhtemelen ya. Hayır.
Sana üzülerek belirtmek istiyorum ki gemimizde öyle bir şey yok. Ha var tamam.
<laughs> Tam diyecektim ki ulan illa ben mi geleyim ya? Burada da olması lazım. Bunlardan niye yok ya? Allah Allah. Vallahi. Buradan kesmeye devam edelim.
Al hocam.
Bir tane yeter de oğlum. Şuraya iki tane daha, bir tane sandığa koyacağım bunları ben ya. Böyle olmuyor.
Normal etler pişti mi normal etler?
Normal etler pişti, yerine yenilerini koydum.
Yedin mi?
Yedim ama var. İki tane pişmiş var şu an. İstersen yiyip alabilir, alıp yiyebilirsin.
Şimdi ip yaptın mı ip ip?
Yaptım burada. Attım iki şurada bak, tam ortada benim olduğum yerde.
Hindistan cevizi buldun mu?
Hindistan cevizi de var istiyorsan. Al. Onu da attım aynı yere. Hadi gel yemeğini ye, karnını doyur.
Doyurdum doyurdum. Şimdi Hindistan cevizi üç taş. Hindistan cevizi nerede?
Birinin yanında. Ha burada.
İpler nerede?
Açsam verebilirim yemek, yoksa ben yiyorum. Yedim.
Taş nerede?
Taş da arka tarafta. Burada.
üç tane bana yere koysan ondan. Ya da dur. Tamam, burada da yapabiliyorum. Nereye yapayım?
Yanlarına yap bir tane daha.
Sulara.
Yanına yap. Aşağı hafif. Aynen öyle, yapıştır geç.
Tamam, buna bol bol palmiye toplamamız lazım şimdi.
Evet.
Ne istiyorum biliyor musun? Şu et su olayını bitirelim.
Hı.
Yakıtı da bitirelim. Bir daha adaya dönmekle zorunda kalmayalım.
Mantıklı. Gerçekten bizi en çok yoracak şey adaya dön git gel mevzusu. Ya ben anlamıyorum. Bizim bahçemizdekiler yetişiyor. Adadakiler niye yetişmiyor?
Bu adada patates var mıydı? Hani hiç hatırlamıyorum.
Vardı vardı. Ben var diye hatırlıyorum.
Çünkü lukalar falan, yukkalar falan yetişiyor.
Yukka yetişmiş işte, patates yok. Aloe vera yetişmemiş, patates yok.
Evet, bu bölümlükte bu kadar olsun. Bir şey diyor musun izleyenlerimize?
Ya sen şunların ba- başını kes getir ya. Evet arkadaşlar, elli beğeniye LOL sözümüz hala geçerli.
<laughs> Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki Stranded Deep bölümünde görüşmek dileğiyle.